Game Bros Kanalına Hepiniz hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün yanımda Burak var. Burak ve Furkan var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar Furkan ee, bir başka kanaldan girdi arkadaşlar. Ee, Furkan istersen kanalının e, ismini de söyle.
Evet, oyun korsanı.
Aynen.
E, benim, benim,
Ee, beyler açıklamadan ya açıklamada ya da yorumlar kısmında e, Oyun Korsanı'nın linkini göreceksiniz arkadaşlar. E, tavsiye ettiğim bir kanal. E, girip e, abone olabilirsiniz. E, biz video için hatırlayacaksınız arkadaşlar, bir önceki bölümde bir önceki bölümde e, ne yapmıştık? E, bu evleri yapmıştık arkadaşlar. Emir falan yapmıştı. Hatta bura burada bir ağır bir troll yapmıştık. E, ama e, onlar silinmiş arkadaşlar, nedense bir server'a girdiğimizde silinmişti. E, biz ondan sonra tekrar bir video çektik. E, bu evleri yaptık. Emir falan yoktu. Biz e, kendimiz ev yaptık. E, Game Mode'dan yaptık tabii ki de arkadaşlar. Bu kadar şeyi Game Mode sıfırdan yapmadık. Game Mode birden yaptık. E, sadece Eren bunu Game Mode sıfırdan yaptı. Yani biz video dışında yapmıştık bunları. E, hemen tanıtayım. Bu arkadaşlar bu Burak'ın evi. Eren de yakında evini değiştirecek arkadaşlar zaten. E, bu Burak'ın evi. E, böyle bir evi var arkadaşlar böyle. E, birinci katı böyle yeşil yünlerle kuvarslarda, kuvars merdivenlerle çıkıyorsunuz. İkinci kat böyle böyle bir araya girme yeri var. E, bu, aga burayı çok çok güzel olmuş burası. E, üçüncü katta da böyle arkadaşlar, burada da balkon var, vay. Girilmeyen balkon <laughs> var arkadaşlar. Girmenizi istemiyor balkon. Ee, böyle bir yer var. Buradan iki, e, benim eve de hemen geçiliyor ama ben e, aşağıdan geçeceğim. Hatta dur ya, şuradan atlayayım.
Şurayı kırayım.
Ee, arkadaşlar benim evim de bu şekilde. Ee, buradan böyle giriliyor. Uzun bir koridor var. Ee, buradan girdiğinizde ise kahverengi yünler var aşağıda. Evimin içini hiç dekore etmedim. Hiç dekore etmedim. Ee, bu katı da böyle. E, ortanca katı, ikinci katı da.
Öldüm.
İkinci katı da bu şekilde arkadaşlar. Ee, hemen Furkan'ın evini tanıtayım. Ee, bizim normal evimizde olduğu gibi yaptı. Ee, onun da bu şekilde bir evi var arkadaşlar. Ee, aynen.
benimki biraz küçük.
Ee, normal.
Benimkinden büyük ama.
Ee, Eren'in de süper bir köşkü var arkadaşlar burada. Ee, <laughs> şimdi, şimdi e, arkadaşlar biz burada cadı yakaladık.
Aynen.
Cadı buraya geldi, hiç de ölmüyor. Mübarek iyileştirme iksiri mi falan ne içtiysem. Ee, bu bölümde keşif yapacağız arkadaşlar. Normalde atlarla gidecektik ama iki tane atımız var ne yazık ki. Oha bindi lan. Burak sen kurtlarını al aga.
Bir te- hangisi lan acaba benim?
Hepsini dene bakayım.
Niye?
Ama kimi
Aga benim kurtlarım yok. Nerede benim kurdum? Burada. Bu, bu da değil.
Aga burada kemik var mı?
Aga olması lazım.
Tamam.
Chestlerde.
Ben aldım kemik.
Tamam.
Burada parasını alabilir miyim?
E, item al.
Furkan Aga, Furkan Aga benim kurdum öldü galiba.
Arkadaşlar e, tamam. Arkadaşlar ses kısmında biraz e, sıkıntı olabilir, kusura bakmayın bu yüzden. E, aga ben diğer kurtlara kemik versem ne olacak?
Tamam.
Güçsüzler bana bakıyorlar ama bir şey yapmıyorlar. Neyse. Arkadaşlar biz keşif yapacağız şimdi, gelin aga şu sağ taraftan gidelim. Zaten kill çekeceğiz ama gene de ben şu ee, şeyleri kaydedeyim, böyle kalsın. E, kill çekmezsek hani bir sıkıntı oluşursa falan. E, aga bak ben ilk önce bir kürek yapacağım. Kürekle e, şu yolları yapacağım, bir dakika. Sanırsam bir dokuzdan sonra gelen bir özellik olmuştu. Şunları şöyle yapayım. Arkadaşlar hiç büyülemeye çalışmayacağım şu anda. kırk tane de okum var.
Kürek mi yaptın aga?
Aga bende var, istiyorsanız atabilirim.
Aga ben kürek yap. Ben de kürek yok aga.
Yok yok tamam aldım ben.
Ben chest'ten alayım hemen.
Arkadaşlar bu şekilde ee, şöyle ilk önce benim evime.
Çubuk alayım.
Bu bir sekizde de vardı.
bir sekizde var mıydı?
Vardı aga bu bir sekizde.
Tamam. Buradan Furkan'ın evine. Ee, arkadaşlar Eren'in evinin yerini değiştireceğimiz için Eren'i yapmıyorum zaten. E, de, bir sonraki bölümlerde emirler falandan e, evini yapacağız. Arkadaşlar sizin evinizi de yapacağız burada. E, teker teker yani. Hepinizin karşılıklı bir şekilde yapacağız. Ya beyler ilk önce bir uyuyalım, hatta yanımıza yatak falan da. Oha oha oha. Deli gibi kastı.
Ay, dur ben koyayım, sen çık.
Ben bir yatak alıyorum aga.
Aga yatak alırız.
Bende bu arada balta da yok.
Balta vardı herhalde. Ben yatak alayım mı şuradan? Yatak yatak Burak'ın evinde var.
Uyuyun aga.
Ben uyudum Burak'ın evinde. Tamam ben yattım.
Tamam. Oha Burak oyundan çıktı aga.
Beni attı, ben tekrar gireceğim aga.
Arkadaşlar bu yatağı alalım. Bu, ya bu yatak duymuştum.
Aynen attı beni.
Ee, şimdi şu sağ taraftan ilerleyelim.
İnternet bağlantı.
Tamam aga biz, biz bekliyoruz seni.
Aga girmiyor.
Arkadaşlar e, like atmayı unutmayın bu arada.
Aynen.
O kadar uğraşıyor.
Arkadaşlar bu arada aynen videoyu like atmayı unutmayın. Bu akşam da yani videoyu e, yirmi beş Temmuz e, günü yüklersem e, bu akşam saat beşte de e, canlı yayınımız var yirmi beş Temmuz. Bugünün yirmi beşiydi değil mi? Siz baksanıza, şu an ben bakamıyorum da.
Bakayım ben bir de. Evet yirmi beşi.
Aynen.
Aga, aga ben gelemiyorum.
E, arkadaşlar niye?
Nasıl geliyor?
Girmiyor aga, girmiyor.
Aga nasıl girmiyor?
Nedense girmiyor.
Yenile bir. E, arkadaşlar e, yirmi beş Temmuz iki bin on altı günü e, saat on yedi sıfır sıfırda e, tabi on dakika falan gecikebilir yani. E, bizim saat e, akşam beşte yapmamızın sebebi de var yani.
Aynen.
E, sekizde falan yapacaktık ama illa yani bir sebepleri var. E, arkadaşlar hatta bu Burak'ta girdim.
Tamam.
E, bugün canlı yayınımız var arkadaşlar, yirmi beşte hepiniz davetlisiniz. E, Minecraft oynayacağız, Agarz oynayacağız, Minecraft'ta değişik modlar oynayacağız. E, Survival'a girmeyeceğiz yani. E, aga bu arada siz peşimden gelin, benim Burak gelmiyor.
Ben gelemem aga şu an. Aga kimde taş var?
Aga ben bende yok.
Taşım yok. Taşım yok yani, o kadar fakirim.
Aga taş.
Oha, buradan kapıyı kap.
Tamam buldum.
Aga burada vardı taş.
Buldum. Taş buldum aga.
Tamam.
Şöyle.
Aga senin yayda var.
Siz gittiniz mi aga?
Yok yok bekliyorum.
Aga bak bizi görürsün sen. Bizim ilk yaptığımız evin sağındayız hemen.
Aga, aga
Neredesiniz lan?
Oğlum bak arkandayız, görmüyor musun?
kılıç.
Sıkma.
Hadi gidelim. Gençler bir onda ayı falan eklendi ya. Yani kar biyomu bulursak bayağı iyi olabilir.
Aynen. Böyle karbiyum, ee, bir süreliğine karbiyumuna yerleşmeyi düşünüyoruz yani. E, bu eve uzun bir süre gelmeyeceğiz, bir keşif yapacağız. E, zaten setlerimiz falan iyi şu anda, demir setimiz falan var. E, yani normal derece bir setlerimiz var. E, eğer falan olsaydı e, bunları yapardık ama dediğimiz gibi Game Mode birden e, bir item almıyoruz arkadaşlar.
At buldum. At buldum.
Normalde at yapacaktık hani daha kısa sürede gidelim.
Aga at buldum.
Biliyorum biliyorum. E, ama almadık. Arkadaşlar canlı yayından bahsedeyim. Canlı yayını nelerden yapacağız? Eee İlk önce bir büyük ihtimal Agarz'a girip Agarz oynayacağız biraz. E, ondan sonra Minecraft'ta değişik modlar, yani Egg Wars, Egg Wars, e, ondan sonra e, Speed Builders, Block Party gibi şeyler oynayacağız. E, siz de arkadaşlarınızı davet ederek beraber oynayabilirsiniz. Yaklaşık on beş kişinin izlemesini bekliyoruz yani.
Bu arada siz neredesiniz?
Ben T P atın bana. Arkadaşlar F P S düşmesi bayağı oluyor.
Aynen. Yani hep bayağı düştü.
Tamam. Burak da gelmiş. Ee, ilerleyelim bayağı.
Burada inekler de var yani.
Bir keşif yapacağız. Arkadaşlar su, al su altı yeri falan vardı yani, on, onları falan bulmaya çalışacağız.
Bayağı aynen okyanuslarda oluyor ya.
Aynen.
Mesela
Kurt buldum.
Oo bak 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 aga. Bende kemik vardı.
aga bende var kemik.
Ben de yok.
Kemik var bende.
Şu kadar aga bunu itelim bak.
Tamam aga, bu eğitildi.
Aga Furkan bana da kemik versene.
Al.
Tamam ben eğittim bunu. Gel.
Beyler birbirimize vurmuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Sakın.
Tamam aga.
Aga bak bak. İneğe vuracağım şimdi. <laughs> Bu saldırın bakayım.
Ah.
<laughs> Saldırın bakayım.
Avlayın hadi avlayın.
Tamam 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 tamam. Sakin ol. Hoş. Sakin ol. Tamam.
Aga hadi gidelim. Aga koyunu bazılarını kesin aga. Yemek sıkıntımız olmasın.
Arkadaşlar F P S düşmesi bayağı oluyor. Şu anda bile küçük ekranda oynuyorum. Bu arada burada ne var? Ee, arkadaşlar. Ee, hep F üç A çekmek zorundayım ben ya arkadaşlar. Yani bu yüzden survival çekmiyorum. Minecraft falan. Yani e, biliyorsunuz biraz e, dönemden beri survival gelmiyordum. E, bu, bundan önce bir bölüm çekmiştik. E, ama e, o G G oldu. Bu arada bu The Forest'taki şeye benziyor.
Aynen.
Neresi aga?
Bak şurada bir şey
Bu arada var ya bura, biliyorsun değil mi? The Forest'ta suyun altından giriyorlar ya böyle.
Ha.
Furkan sen biliyorsun değil mi aga?
Ne aga?
Aga.
Aga bu ne Furkan? Siyah.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, az önce e, ben Bandicam'ı, e, Bandicam gene kayıtsızdaymış. E, gene Bandicam'ı crackleyip full yaptım arkadaşlar. E, montajda birleştireceğim zaten de. E, şimdi kayıtsızla kayıt, kayıtlı, yani kayıtsızla e, full video birleştirilmezse e, hemen ne yaptığımızı açıklayayım ben. E, arkadaşlar bir keşife çıktık biz e, Furkan'la beraber. E, oyun kor-, oyun korsanıyız değil mi?
Aynen.
Yani oyun korsanı Furkan'la beraber e, bir de Burak e, keşfe çıktık. Zaten büyük ihtimal birleştirilecek yani. E, yukarıda aksiyon yazısı falan silindi, daha iyi oldu. Bu arada e, burada orman bulmuşlar e, bunlar.
Aynen keşfe devam edelim. Bu arada arkadaşlar ben seriye yeni katıldım.
Aynen.
Sağ olsun Furkan aldı beni. Bu mantar ağacını kıralım mı aga? Kıralım bak.
Aa, lan Burak.
Çık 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 çık.
Oğlum. Oha.
Ah.
Oğlum bana atıyorsunuz lan.
Burak da kartopu, <laughs> kartopu ya.
Çık çık. Çık Furkan çık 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 çık.
Oğlum ölmüyor lan bu.
Allahu Ekber.
<laughs> Oha.
Oha.
Oğlum bu ölmüyor lan.
Aga keşke yatak neyimi alsaydık yanımıza.
<laughs> Oğlum bir de alalım dedik, sen almadın mı?
Ben almadım.
<laughs> Aferin. Oo.
Oo burası kanyon.
Lan lan.
Kanyon oğlum burası.
Furkan uçur. Furkan uçuruma düşüyordum. Ağaçların üstünden.
Kanyon burası beyler.
Atladın mı lan?
Karşıya geçebildiniz mi?
Aga şuraya atla.
Orman çocuğu.
Aga burası benim evim deme.
Şey öldü.
Aga tövbe tövbe.
Furkan Furkan öldü aga buradan geçerken. Lan.
Burası benim evim. Orman benim evim değil mi Furkan?
Evet arkadaşlar, Burak filmde e, söylüyordu hep orman benim evim cümlesini. Çok
Furkan ben burada kaldım.
T P at.
Aga,
Furkan öldüm.
Aferin size. Çabuk T P atın.
Aga neredesin? Ben yanında, ben ormandayım şu anda. Aga keşke yatak alsa.
Bir dakika.
Gelirken yatak alsana.
Geldim ki ben artık.
Evet Burak. Burak'taki zihin.
Aga ben ölüp de yatak alıp geleyim mi?
Boş ver, boş ver. E, aga sen sen yukarıda mısın?
Öldüm aga.
Lan.
Ve şimdi yukarı nasıl çıkacağız ben onu bilmiyorum. Aa ben çıktım.
Aga ben ya aga ben yatak alıyorum bekle.
Aga boş ver, boş ver. Gerçekçi olsun aga, tamam mı? Şşt, Burak bak al altmış dört tane odun.
Tamam.
Boy altmış dört tane.
İkimiz çıkabiliyoruz mu bir yerden? Kim bu?
Hayır.
Oğlum yukarı çıkıyordum lan ben de.
altmış dört tane civciv.
Dur aga ben şuraya geçeyim. Aga odun atın.
G G dostum.
Aga.
Bizim odunları kır. Değil mi Furkan?
O- Oğlum bekle şimdi T P atma.
Lan Furkan düştüm.
<laughs> Tamam ben çıktım aga, ben de sıkıntı yok.
Burak T P at.
Oğlum bari odunları toplayalım lan. Şey olmasın.
Aga odun kır. Ne tarafa doğru ilerleyelim, tarafa doğru ilerleyelim.
O ormanın derinliklerine doğru ilerleyelim.
Aga.
Bak aga koyunları öldürün.
Aga. Öldürelim mi?
Benim köpekler nerede?
Aynen köpekler yok olmuş. Boş ver ya.
Aga ben köpekleri en son oturtmuştum Burak'a saldırıyor diye ya.
Spam.
Dağda kaldılar. Gelin derinliklere inelim.
Ulan Burak.
Oğlum öleceğim.
Arkadaşlar köpeğim Burak'a saldırıyor diye şey yapmıştım.
Ne yapayım, saldırıyorlar. Lan kim vuruyor bana?
Şu zombiler vuruyor.
Furkan çık, zombi şey yapacağım. Çık çık, tarayacağım ben, tarayacağım.
Oğlum kartopu şey yapmıyor ki.
Furkan aga bana bir şey oluyor. Durup dururken can gidiyor bana. Ok mu atıyorsunuz lan?
Ok atıyorlar oğlum.
<gasps> Ok atıyorlarmış.
Aga biz burada çok pis ölürüz yalnız.
Aga ben kalkan almışım ya, helal olsun bana.
Yardım edin lan.
Oğlum bu iskelet orada nasıl bir şey lan? Bir tane şeyini kaçırmıyor mübarek.
Oha te beni öldürdüler.
Oğlum köylüler zombi olmuş.
Aynen.
Ben baş... Kurt buldum, kurt.
Gençler hepimiz birlikte ölmeyelim sakın. Hadi. Hadi keşfe devam edelim.
Bir dakika ben Burak'a T P attım. Burak kurt buldum dedi ya.
Neredesiniz?
Oğlum ne yaptın? Kurt gitti. Hah, geldi. Oğlum bu benim kurt.
Neredesiniz beyler?
Burak.
Aga şey olan varsa şunu eğitsin. Eğitemedim ben.
Kemik var, atayım mı?
Eğitin aga siz.
Oğlum Burak bu kırmızı lan. Vurdu mu buna?
Al. Al kemik atayım.
Hayır.
Oha.
Hani oğlum nerede köpek?
Oğlum bana şey oldu lan. Oha.
Ne oldu?
Aga sen, aga sen bizde dondun şu anda.
Öldü. Furkan.
Attı aga attı beni.
Aynen.
Evet, tamam.
Aga köpek nerede?
Furkan biz kar bloğuma gelmedik mi? Daha.
Hı.
Yok orası dağdı ya.
Oğlum bu köpeğin gözü kırmızı, kırmızı. Da o aga benim kurtlar gitti ya. Aga bizim orman nerede?
Aga gelin şöyle gidelim.
Ben böyle gidiyorum aga.
Aga, aga yanındayım bak.
Aga burayı kim yaptı lan?
Furkan yanındayım.
Ne olmuş?
Aynen lan bura ne?
Ne olmuş?
Oha! Oha!
Kim yaptı lan burayı? Kesin Emir yaptı. Belki Emir gelmiştir buralara.
Bekleyin, ben ben aşağı gidiyorum, bekleyin.
Aga ben gideyim mi?
Ölürsün.
Aynen. Öldün mü?
G G oğlum.
Bir şey var mı?
Bir şey yok ya maden. Allah
Hayır.
Altta bir şey var mı?
ben de Aa, ölmedim.
Lan!
<laughs> Al işte kaldı.
Kim ölmedi?
T P at. T P at, tam tam.
Hadi.
Bir şey var mı ki altta?
Hadi şu tarafa doğru gidelim.
Yok.
Lan düştüm.
Biz şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz?
Gel o taraftan geldik zaten. Gel gel. Aga o taraf.
Ulan kurt yedi ya.
Aga gel şu tarafa doğru gidelim.
Aga kemiği olan atsa ya bana. Kemik.
Al. Al al. O tarafa doğru gelin bak. Sağ tarafa.
Ta bekle bekle.
Oğlum.
İki tane kurt ettim. Gelin dostum.
Tamam. Gelin hadi sağ tarafa gidelim.
Onlar, Furkan onlar boğuluyor galiba suda. Aynen. Nereye gideceğiz?
Hadi şu sağ tarafa gidelim gelin.
Aynen.
Furkan ben ölünce evde doğmuyorum.
Aga şu dağ tarafına gidelim mi?
Gidelim aga.
Zombilere hiç ellemeyin bence.
Onlar elliyor zaten bizi.
Aga yatalım biz ya. Gelin yatalım.
Bende yatak yok ki.
Furkan örümcek sana geliyor. Saldırıyorlar.
Oğlum alın şu örümceği başımdan.
Köpekler öldürüyor.
Aga ağacın üst, ağacın üstlerinden zıplaya zıplaya gidelim mi?
Lan.
Fantazi olur.
Aga öleceğim ben.
Aga sizde kaç tane yün var?
İki tane var bende.
Burak sende?
Yok.
Aga
Sabah.
Kurtlarım hallediyor bunları, merak etmeyin.
sabah
Furkan arkacı geliyor. Ben öleceğim lan. Aga senin kurtlar öldürmüyor lan.
Onlar bana saldırırsa öldürür oğlum.
gün ışığına doğru gidelim. Ana.
Aa Furkan demir kapısı.
Oo aga. Aga biz tam tersine geldik ya.
Biz buraya gelmiştik değil mi Furkan?
Aynen beyler, bak biz buradan gideceğiz. Böyle. Böyle gidelim.
Nereden?
Arkadaşlar eve gitmeyeceğiz gitmeyeceğiz diyoruz. Yani eve yaklaşıyoruz da. O ormandan çıkmasaydık keşke biz.
Aynen.
Oğlum siz neredesiniz?
T P at. Aga bundan sonra kaybetmeyin. Tamam.
Aynen. Aga iskelet var.
Kurtlarım buna saldırır oğlum.
Sabah oldu. İşte bu. Gelin gidelim. Oğlum bu ağaçlara ne olmuş böyle?
Ne olmuş aga?
Lanetlen. Aga biz çok değişik yerlere gittik. Çöl falan bulursak güzel olur.
Süper olur aga çöl. Aga çölün altındaki tapınak var ya, onu buraya sokarız.
Şey, kalk. <laughs>
Aga söyleme sakın ne olduğunu. Bırak, bırak sen biliyor musun?
Ne oluyor? İtem mi var?
Oğlum çok güzel.
İtem mi var?
Aga çok güzel. Çok güzel şeyler oluyor değil mi Burak?
Şey, he.
Ben bilmiyorum ki oğlum.
Aha. Büyük bir alana gel.
Aga biz gittikçe yaklaşıyoruz, eve yaklaşıyoruz ya.
Aga şu an neredeyiz?
Bizim evin orası da çayırlıktı çünkü.
Aga kum var mı?
Aga bizim evin orası da çayırlıktı ama gidelim bakalım nereye gideceğiz. Aga biz eve mi yaklaşıyoruz, bana mı öyle geliyor?
Bilmiyorum, sana öyle geliyor aga.
Aga evin tamam, gidelim bakalım.
Harita olsaydı.
Aa harita yapardık aslında. Aga harita nasıl yapılıyor Furkan biliyor musun?
Aynen. Şey mod kuruyorum lan. Bir harita modu var. İşte map modu diye. Onu
Hayır hayır, böyle elin, eline harita veriyor ya böyle.
He, onu bilmiyorum ama şu sağ köşede bir tane bir şey oluyor. Aga biz böyle bir denizin etrafından gelmedik.
Değil mi?
Aynen. Kayıkla gidelim mi?
Var.
Bilmiyorum ki.
Aa, şeker kamışı var.
Nerede?
Alayım mı?
Al. Furkan aga gel, ben sana kayıklarını vereyim.
Tamam aga. Sağ ol.
Tamam. Şimdi ve bak. Biniyoruz. Biniyoruz inşallah. Ha. Gelin peşimden. Oo.
Kürek çok güzel olmuş yalnız.
Çöle mi geldik?
Aynen.
Yok. Gelmedik.
O değil. O da.
Köpekler de geliyor. İçime girme Furkan. Aa, şeker kamışı var burada.
Aga, okyan Aga okyanusa mı çıkıyor ki burası?
Aynen. Of. Bana like,
Aga açık denize açıldık, bakalım nereye gidiyoruz.
bana like girdi şu anda.
Aga ben de zannediyorum açık deniz ya. Ya her tarafımız orman.
Aynen aynen. Furkan basmış gidiyor yani.
Tabi oğlum.
Burada ineceğiz mi?
Aha.
Kayıkları alın oğlum.
Yok oğlum kalsın, bende bir dünya odun var.
Oğlum yapımız zaten odunla dolu. Sıkıntı olmaz ki.
Aynen.
Öyle.
Buradan da geçelim, gelin. Aga bataklığa mı geldik?
Bakayım. Aynen.
Aynen.
Aga. Bura çöle doğru gidiyor olabilir.
Oo. Furkan bak kayıkla gidiyor. Bana da kayık yapın lan.
<laughs> Görüşürüz.
Sen yüz. <laughs> Aga burada bir tane cadı şey bulsak güzel olur ya.
Bana da kayık yap.
Aga.
Akasya ağaç, ağaçları nerede aga?
Aga bu, bunlar olması lazım. Bunlar değil galiba ya.
Yok.
Bunlar meşe değil.
Aga.
Aga akasya burada değil galiba, bilmiyorum.
Aga yardıralım mı şöyle?
Aga şöyle gidelim ya.
Abi nereye gidiyor- gittiniz lan? Yine kaybettim.
Oğlum biz bayağı gittik.
Aga Furkan sen çok hızlı gidiyorsun lan. Tamam ben seni gördüm. Aga bana bot verir misin? Ha, botla gitmiyorum.
Aga bende de bir tane var. <laughs>
<laughs> Aga. Aga işkence mi yapıyorsun bize?
O o o o. Tamam. E arkadaşlar bu video bizim evimden bu kadar gelmiş olsun. Dediğimiz gibi e, bayağı bir uzun zaman e, şeye gideceğiz. E, yani şey gitmeyeceğiz, eve gitmeyeceğiz. E, bizim base'imiz olduğu yere. Aga bu arada ormana geldik.
Diğer,
Ormanın sonuna. Tam böyle etrafından dolaştık biz.
aynen, diğer,
Değil mi?
aynen, diğer bölümlerde yani evimize gitmeyeceğiz. Hala burada kal.
Aynen.
Kimde yemek var aga?
Aga bende var ya, aga koyunları falan keseriz ya.
Aga, aga bende var.
Verseniz aga çünkü öleceğim.
Tamam arkadaşlar, arkadaşlar ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın.
Calabrese do the mumble like a crazy with it. Mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy.